Arkadan çok kısık hava üfleme video sesi gelebilir. Tamamen klimayı açtım çünkü İstanbul <laughs> yanıyor resmen. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere yazın okuyabileceğiniz kitap önerileriyle geldim. Burada bir sürü kitap getirdim size. İçlerinde seri olanlar, tek kitap olanlar da var ya da işte seri ama bağımsız okuyabileceğiniz kitaplar da var. Yazın böyle oturup okuyabileceğiniz iki üç saatlik kitaplar hepsi. Ee, onlara geçmeden öncesinde benden çekmemi istediğiniz kitap önerileri olur, başka videolar olur. Onları da yorumun altına, yani videonun altına yorum olarak yazarsanız sevinirim. Hızlıca videoya geçmek istiyorum çünkü çok kitap var. İlk serimiz Martı Yayınlarından şu Öfke Kralı ve Gurur Kralı. Kral serisi herhalde. Serinin bir ismi yok diye tahmin ediyorum. Ee, bu seriden bahsetmek istiyorum. Şu an dördüncü kitabı çıktı ama bende ilk kitabı var serinin. Hızlıca okuyup bitirebilirsiniz. Böyle kafanızı çok yormaz. Hani acaba ne anlatıyor, acaba arkasında bir oyun var mı diyeceğiniz bir e, seri değil kitaplar. Öncelikle ondan bahsetmek istiyorum şu şekilde. E, serinin diğerleri, diğer kitaplarını da buraya koyarım zaten. E, içerisinde aşk var. E, artı on sekiz seri yetişkin okurlar içindir kesinlikle, yani on sekiz yaş üstünde okumanızı tavsiye ediyorum. Zaten bu yazarın e, Çarpık Aşk e, serinin bir ismi, Çarpık serisi, evet. Çarpık Aşk, Çarpık Yalanlar vesaire diye bir serisi var. Yine buraya koyarım. E, onları da okuyabilirsiniz ama ben size bu seriyi öneririm öncelikle. Güzellerdi. Ben çok severek okumuştum. E, yani illaki her kitapta olduğu gibi, çünkü hani her kitapta farklı bir karakter anlatıyor. O yüzden hani illaki ayrılık olacak ama böyle ağlayacağınız bir ayrılık yok. Yani işte hani bu yazın okunabilecek bir kitap değil, işte ağladım vesaire diyebileceğiniz bir seri değil. Bu şekilde. Lapis Yayınlarından Güzel ve Oyuncu kitabı. E, oyuncu derken yalan söylüyor. Tanışmaları da bu şekilde oluyor aslında. Erkek karakterimiz de sporcu. Ama tanışmaları hani erkek sporcu kızımız oy-, e, yalan söyleyerek işte onun hayatına dalıyor gibi bir şey değil. Aslında yalan söyleyerek onun hayatına dalıyor ama hani bunu nasıl söyleyebilirim? Bir barda tanışıyorlar. Bir olay sonucunda tanışıyorlar aslında. Ve sonrasında bunların oyun olduğu çıkıyor ama bakın ince. E, bu da yetişkin okurlar için diye hatırlıyorum. Çünkü içerisinde artı on sekiz ögeler bulunuyor. Yine buraya yazarım iyice araştırıp. Çünkü ben bunu okuyalı biraz zaman oldu. İlk çıktığında okumuştum. E, bu şekilde yani çok tatlıydı aslında. Bence tatlılardı. Evet, biraz e, üzebilir sizi. Diğer seriden ziyade üzebilir. Güzeldi ya. Bence eğlenceliydi. E, erkek karakteri çok sevmiştim burada. Şöyle de bir kartı var. Pukka Yayınları'nın şu serisi. Bunun bir ismi var mı? Caroline Comet serisi. Ee, burada ikinci ve üçüncü kitabı var. Birinci kitabını kitaplıkta bulamadım. Yüksek ihtimalle çok arkalarda. Ee, üç kitaplık bir seri. Dördüncüsü çıkacak mı çıkmayacak mı bilmiyorum. Bir bilgim yok o konuda. Yine araştırıp yazabilirim eğer öyle bir bilgi varsa. Ee, bu seride yine spor serisi. Spor romantizm serisi. Ee, her kitabında farklı karakter anlatıyor öncelikle ve ince seriler bakın.
Bu şekilde ve yetişkin okurlar içindir öncelikle onu da söyleyeyim. Yani artı on sekiz bir kitap. Ee, onun dışında bu kitapları okurken e, sizi sıkmaz. Şöyle sıkmaz. E, zaten ince oldukları için eğer okumanız hızlıysa, hani bir kitaba başladığımda hızlıca okuyup bitiriyorum diyorsanız size maksimum iki saatlik oyalayacak bir seri. E, bence çıtır çerezlik bir seriydi öncelikle onu söyleyeyim. Yani kahvemi alayım, oturayım, bitireyimlik bir seri olduğunu düşünüyorum. Yani tek gecelik bir ilişki. Yok pardon, bu burada. E, burada nasıldı? Burada yanlışlıkla evleniyorlardı, evet. Burada mesela yanlışlıkla evleniyorlar. Yani Vegas'ta olan Vegas'ta kalıyor. Zaten arka kapağında öyle yazıyor. Vegas'ta olan her zaman Vegas'ta kalamayabilirdi. Çünkü yanlışlıkla evleniyorlar mesela. Burada da kız karakterimiz hamile kalıyor ve öyle e, takım arkadaşları var bu, bu kitapta. Takım arkadaşının eşinin ablasıyla bir birliktelik yaşıyor erkek karakterimizle. O şekilde kız da hamile kalıyor. Sonra ikisinin arasındaki aşkı okuyoruz. Burada da aynı şekilde evliler. E, boşanmıyorlar. Öncelikle onu söyleyeyim. Bu şekilde bu seriyi de okuyabilirsiniz. Daha sonrasında tek kitaplık serimize, kitabımıza geliyorum. Polis Şakaya Gelmez. Öncelikle bu kitap biraz eski bir kitap. Belki hani ben bunu okudum diyebilirsiniz. Ama okumayanlar varsa söyleyeyim. Çok komik bir kitap. Gerçekten tam bir yazın okunabilecek rom-com kitabı. Ee, kız karakterimiz ve arkadaşları şaka videoları çekiyorlar. Bir YouTube kanalları var. Orada şaka videoları çekip onları paylaşıyorlar. Daha sonrasında bunlara bir iş geliyor. Yani iş üzerine alıyorlar şaka videolarını. Ee, erkek karakterimiz de polis. Arkadaşı diyor ki arkadaşım şuradaki gördüğünüz Range arabası. E, arabasına çok değer verir. Yani arabası onun için her şeydir. Onun üzerinden bir şaka yapar mısınız? Hani eğleniriz, güleriz vesaire diyor. E, ve arkadaşına yani Engin'e şaka yapıyorlar bu kitapta. Beril kız karakterimizin adı, erkek karakterimiz de Engin. İçerisinde artı on sekiz yok, yetişkin okurlar için de bir uyarısı yok zaten. E, bence on beş on altı yaşından itibaren okuyabilirsiniz bu kitabı. dokuz yayınlarından çıkmış bir kitap bu arada. Daha sonrasında şaka sonrasında ikilinin arasındakileri okuyoruz. Biz aynı zamanda tabii arkadaşlarını da konuk olarak görüyoruz. Bence çok tatlıydı. Yazın okunabilecek tek kitaplık, şöyle de bir kalınlığı var. Bence çok kalın bir kitap da değil. Okuyabilirsiniz. Yarının Kıyısında kitabı. Şimdi bu bir seri aslında. Şöyle anlatabilirim size bu kitabı. Ee, Yarının Fil Arkası diye ilk kitabı Fil Arkası serinin. İkinci kitabı da Yarının Kıyısında. Ama bağımsız okunabilir. Şöyle bağımsız okunabilir. Fil Arkası'nda bir karakteri burada görüyoruz aslında. Ama hani derseniz ki ben Fil Arkası'nı okumak istemiyorum, direkt bu kitabı okuyabilir miyim? Bence okursunuz. Yani anlam, anlam kısmında e, bir kayıp yaşamazsınız diye düşünüyorum. Ama Fil Arkası da yazın okunabilecek bir kitap. Onu da bulamadım bu arada kitaplıkta. Onu da okuyabilirsiniz dediğim gibi. Burada da kız karakterimiz üniversite okuyor ama başka bir yerden gelmiş. Yani sanıyorum ki başka bir ülkeden gelmiş. Yunanistan'dan, evet. Arka kapağında Yunanistan yazıyor. Geliyor. İlk yıllarında herkes kızı çok seviyor ama sonrasında bir dedikodu çıkıyor kız hakkında ve ondan sonra kimse kızı sevmiyor. Kimse kızı arkadaşlık kurmak istemiyor.
E, kız karakterimizin de bu yüzden birazcık e, kendini kötü hissediyor ve dersler, tüm notları düşüyor. Her şey kötüye gidiyor ve kız diyor ki bunu düzeltmem lazım. Daha sonrasında okuldaki tüm hocalara mail atıyor özel ders almak için ama bir hoca dışında herkes reddediyor. Çünkü kızın dedikodusu herkes tarafından duyulan bir dedikodu. E, kabul eden erkek karakterimiz de aslında bu. Yani öğretim üyesi. Kız karakterimiz de öğrenci zaten. Üniversitede geçiyor. Artı on sekiz bir kurgu değil. Okuyabilirsiniz. İçerisinde aslında şöyle birazcık dram kısımları var. İşte kız karakterimizin geçmişini okuyoruz. Neden böyle olduğunu, hani dedikodu nasıl çıktı, ne dedikodusu çıktı, neden böyle bir dedikodu çıktı ya da erkek karakterimizi okuyoruz. Kızı çok, kız hakkında e, bilgisi olan bir erkek bu arada. Yani e, birkaç olay da aslında çıkıyor ortaya. Yani yazın okuyabilirsiniz. Bence sarar. Hatta e, puntoları da çok küçük değil. Yani şu şekilde bence okuyabilirsiniz. Dediğim gibi artı on sekiz değil. Bence yine on beş on altı yaşından itibaren okuyabilirsiniz. Daha sonrasında ben bu seriyi çok seviyorum. Hiç değilse nefret olsun. İlk kitabı da İki Yanlış Bir Doğru kitabı. Ee, bu seri artı on sekiz bir seri. Öncelikle kesinlikle on sekiz yaşın üstündeki kişilerin okuması gerektiğini düşünüyorum. Seri tamamen rom-com. Yani şu şekilde hiç değilse nefret olsun. Mesela şu iki karakter çocukluktan beri tanışıyorlar ve birbirlerinden nefret ediyorlar. Daha sonrasında e, kız karakterimiz bir, e, bu arada erkek karakterimiz kızın ailesiyle vesaire çok yakın. E, bir yemek düzenleniyor. Sanıyorum ki Noel yemeği miydi? Bir yemeği hatırlamıyorum. E, kız karakterimiz de o yemekte sarhoş oluyor ve ablasına diyor ki benden neden nefret ediyor? Hani ben ona hiçbir şey yapmadım ama benden çocukluğumuzdan beri nefret ediyor. Ve ben artık hani buna çok üzülüyorum vesaire diyor. Sonra kız karakterimizin ablası gidiyor, erkek karakterle çok yakın olduğu için diyor ki neden nefret ediyorsun? Hani ben anlamıyorum neden nefret ettiğini falan diyor. Erkek karakter nefret etmiyorum. Ama diyor kardeşim nefret ediyorsun diyor vesaire olarak. Sonra diyor ki hayır nefret etmiyorum ve ben bunu düzelteceğim diyor. İkisinin arasındaki aslında aşkı okuyoruz ama hiç değilse nefret olsun. Bu kalınlıkta dediğim gibi artı on sekiz bir kitap. Evet, iki yanlış bir doğru arkasında da varmış zaten. E, üçüncüsü gelecek. Hatta üçüncüsünü de çok merak ediyorum. En kısa zamanda gelecek, okuyacağım yorumlarımı size. E, yine puntoları çok büyük değil bu şekilde. Bence tam yazın okuyabileceğiniz rom-com bir kitap serisi. Bir diğer kitabımız Doğru Hamle kitabı. Benden çok yorumunu istemiştiniz. Yorumunu çekeceğim bu arada. Onu unutmadım. Ee, şimdi diyebilirsiniz ki abla bu kitap kalın. Biz bunu nasıl yazın okuyalım? Aşırı akıcıydı arkadaşlar. Akıcıydı. Artı on sekiz bu arada, onu söylemek istiyorum öncelikle. Artı on sekiz bir kitap. Onu bilerek okuyun. Ee, kitapta kadın karakterimiz uçuş görevlisi ve erkek arkadaşının onu aldattığını öğreniyor. altı yıllık bir ilişki ve çok üzülüyor. Ve o evden çıkması gerekiyor ama başka bir eve geçebilmesi için de para biriktirmesi gerekiyor. Çünkü hani bir eve çıkabilecek kadar bir bütçesi yok. Erkek karakterimiz de N B A'de basketbol oyuncusu ve çok popüler bir oyuncu. Erkek karakterimizin kız kardeşiyle de baş karakter kızımız yakın arkadaşlar. Ee, erkek karakterin kardeşi arka, abisine diyor ki, aslında abisi değil ikizler bu arada. İkizine diyor ki Arkadaşım diyor e, bir kalacak bir yere ihtiyacı var. Hani sen de tek başına yaşıyorsun. En azından kendisi para biriktirip rahat bir şekilde eve çıkana kadar sen de kalabilir mi? Başta kabul etmiyor abisi. Hani ne alaka falan diyor. Sonra bir şekilde kabul ediyor çünkü ikizini çok seviyor. Daha sonrasında ev arkadaşlığıyla başlıyor kitabımız. Ev arkadaşlığı, sahte sevgililik, aşk. Çok güzeldi. Çok severek okudum. Ee, burada sahte sevgililiğe de çok aslında geç kalmadan geçiyorlar. Çünkü erkek karakterin e, koçu erkek karakteri e, kaptan yapacak, takımın kaptanı yapacak ama diyor ki sen de diyor bir şey eksik, yani şöyle bir şey eksik. Çok sertsin, kimse senin yüzüne bakamıyor. Hani sert olduğun için korkuyor senden oyuncular ama diyor bir önceki kaptanımız çok samimiydi, çok sevimliydi. Hani herkes diyor onu severek takip ediyor. Senin de böyle olması için diyor hayatında bir şey eksik. Sonra diyor, sonra kız karakterimiz bir şekilde e, erkek karakterin oyun oynadığı yere gidiyor. Oyun değil, spor yaptığı yere gidiyor ve orada takım kaptanı, e, o koçla tanışıyor. Ve koça bir şekilde sahte sevgililik oyunu yapıyorlar. Kız da diyor ki e, bir şekilde kabul ediyor. Normalde kabul etmiyor bir süre. Sonra kabul ediyor, diyor ki sen de diyor benim arkadaşlarımın düğününe geleceksin. Çünkü o düğüne kızın eski sevgilisi de gidecek. Sonra ikisinin arasındaki biz aşkı okuyoruz. Sahte sevgililik dediğim gibi. Bence çok tatlıydı. Kesinlikle okumanız gerektiğini düşünüyorum. Bu serinin ilk kitabı da Yüksek Uçuş kitabı. Çok sevmiştim. Gerçekten çok severek okumuştum. Yüksek Uçuş'u da okuyabilirsiniz. Buraya kapağını koyarım. Bunu da okuyabilirsiniz. Benim tercihim Yüksek Uçuş tabii ki. Yani çok severek okudum ama yine ve yine kitaplıkta kitabı bulamadım. O yüzden bunu getirdim. Adil Oyun, Oyun Kör Noktaya, Oyun Kurucu. Şimdi bu seri kapaklarından diyebilirsiniz ki abla hani yazlık bir kitap mı? Şöyle hem inceler hem de puntoları şu şekilde çok da küçük değil aslında. Ee, tamamen bir spor romantizm serisi. Öncelikle ondan bahsetmek istiyorum. Her kitapta farklı karakterleri anlatıyor. Yani işte bu kitapta başka, bu kitapta başka, bu kitapta başka. Ama kesinlikle okumanız gerektiğini düşündüğüm bir roman, e, spor romantizmi. Serinin sıralamasını bilmiyorum ama zaten ayrı ayrı da okuyabilirsiniz. Sadece yani ben bildiğim sıralama şeklinde koymak istiyorum. E, bu kitapta kız karakterimiz kendisi oynuyor. Kardeşim diyor ama ya abisi ya kardeşiydi. E, o bir sakatlık geçiriyor ve sakatlık sonucunda oyunu bırakmak zorunda kalıyor. Erkek karakterimiz de koç bu arada, futbol. E, aynı zamanda koç da o çocuğun en yakın arkadaşı. Çocuk sakat kalınca maalesef ki kız karakterimiz diyor ki ben onun hayallerini gerçekleştireceğim ve futbola bu şekilde giriyor. Onunla birlikte hem çocuğun yakın arkadaşı hem de koç olan erkek karakterimizle aralarındakini okuyoruz. Bence çok tatlıydı. E, seri artı on sekiz diye hatırlıyorum ama bir artı on sekiz ibaresi yok. Bakayım içinde. Yani ben yine buraya bir not düşerim artı on sekizin değil ama ben artı on sekiz diye hatırlıyorum. Sonrasında Kör Nokta. Burada da sahte sevgililik var. Şöyle kız karakterimiz çok hoşlandığı bir çocuk var. Onu elde etmek istiyor. Erkek karakterimiz de sevgilisi ondan ayrılıyor ve o kızı geri istiyor. İkisi de diyorlar ki tamam biz sahte sevgililik oynayalım, kıskandırma yapalım. Ve ikisi de bize gelsin işte kız karakterin hoşlandığı çocuk onunla hoşlansın. Erkek karakterin eski sevgilisi ona dönsün. Ama hiçbir şey öyle olmuyor. Aralarında aşk filizleniyor.
Ve Oyun Kurucu kitabında da erkek karakterimiz e, oyun kurucu, kız karakterimiz de koçun kızı. Bu yüzden aralarında şey var. Koç ilk geldiğinde takıma diyor ki hepiniz kızımdan uzak duracaksınız. Yani sizin duracağınız tek nokta kızım diyor ve yani durmuyor. Hani erkek karakterimiz durmuyor çünkü hoşlanıyor. Aslında kız karakterimiz de durmasını istemiyor. Şöyle istemiyor. Erkek karakterimiz bir yerde kendini geri çekiyor ama kız karakterimiz diyor ki ya olabilir, hani aşk bu yani. Durmak zorunda değilsin uzak vesaire diyor. Ee, onların arasındaki aşkı okuyoruz. Dediğim gibi çok tatlı bir seriydi. Gerçekten her bir kitabını çok severek okudum ve yine hızlı okuyan biriyseniz iki buçuk üç saatlik bir sürede bitebileceğini düşündüğüm seriler. Umarım tüm kitaplar için aklınıza birer fikir oluşmuştur. Umarım hani okursanız yorumları mutlaka beklerim. Hani ben bu kitabı okumuştum zaten çok sevmiştim vesaire diyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Mutlaka tüm yorumları okuyacağım. Aynı zamanda dediğim, dediğim gibi videonun başında e, çekmemi istediğiniz kitaplar, maratonlar, başka videolar, öneriler varsa onları da yorumlara yazabilirsiniz. İzlediğiniz için çok, çok <laughs> konuşamadım. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.